Türkiye ve kentsel dönüşümle başlayalım. Tabii İzmir'e ve Buca'ya geleceğiz indirgeyerek. Kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm yasası, kentsel dönüşümün uygulanmaya başlanması, ilk aşaması ve bundan sonrasında neler olacağı ile ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Kentsel dönüşüm özellikle İzmir için olmazsa olmaz, nasıl ulaşım birinci planımızda, kentsel dönüşümde en ikinci bile değil. Yani ikisi de birbirine eşittir. Ancak kentsel dönüşümün nasıl olacağı İzmir'de büyük bir muammadır. Çünkü öncelikle benim ilçem %70, %75'i kaçak, kentsel dönüşüme muhtaç. Ama İzmir'in de pek çok ilçesi de ve yöresi de kentsel dönüşüme muhtaç ve acil çözüm bekleyen bir ilde ve ilçede yaşıyoruz. Ben göreve geldiğimde özellikle Adatepe ve Yaylacık kentsel dönüşüm planı olarak çalışmaya başladım. Ama siz de konunun arasında diyorsunuz ya işte bazı şeyler basına yansımıyor vesaire. Benim şanssızlığım Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki ikilemlerin çok fazla olduğu bir dönemde ve yıllar sonra muhalefeti iktidar gibi algılayan arkadaşlarımla muhalefet yapmak. Yani kendilerini hala muhalefette zannetmeleri böyle bir olayda bile ret verdiler. Ancak kentsel dönüşümde benim belirlediğim ya bir buluş değil. Kentsel dönüşümde örneğin Adatepe, Yaylacık, Hürriyet Mahallesi, Güven Mahallesi, Seyhan, Mustafa Kemal, Göksu, İnönü, bunların çok çok acil bir şekilde kentsel dönüşüme geçmesi lazım. Yüzdeleme yaparsak bu söylediğim yerlerin ben Buca %70 diyorum ama bu söylediğim yerlerin %95'i zaten kaçak. Ve kentsel dönüşümün ne olduğunu da iyi algılamak ve iyi algılatmak lazım.
Vatandaş bunun bilincinde mi işte en önemli sorulardan biri.
Evet, örneğin son haberde bakanlık bir yazı gönderdi. Kentsel dönüşüme uğrayacak olan bölgeleri, mahalleleri, evleri belirleyin diyor.
Evet.
Hadi belirledik. Sizin evinizde güvenilir değil ve kentsel dönüşüme ihtiyacınız var. Yazı bu. Ama bir de bu yazının arka sayfası var. Belirlediğin an 6 ayda yıkacaksın diyor. Yıkmazsan yıktıracaksın diyor. Yıkarsan parasını alacaksın diyor. Veya oraya yapılacak şeyden mahsup edeceksin diyor yeni şeyden, yeni binadan. Siz zaten zar zor kentsel dönüşümle bir yer yapmışsınız. Ben sizi nerede barındıracağım?
Öncelikle sizi barındırmanın koşullarını bana vermesi lazım. Genel güç, genel iktidar.
Evet.
Bunu vereceğim, size evden alacağım, orada barındıracağım ki yerinizi yıkacağım ve yenisini yapacağım. Bu da çok göreceli ve süreçli bir olaydır.
Evet.
Kentsel dönüşümün adı ben bu kentte dönüşeceğim, yeni bir yerde oturmak değil. Biz İzmirliyiz. İzmir'in karakterine uygun da bir dönüşüm olması lazım. Yani kentsel yerinde dönüşüm olması lazım.
Evet.
Bizler yerimizi seviyoruz. Bizler İzmir'i seviyoruz. Bugün Hürriyet Mahallesi'nde oturan bir vatandaşı Çaldıran Mahallesi'nde kentsel dönüşüm olarak bir yere oturtmanız çok çok zordur. Yerinde kentsel dönüşüm ancak çözüm getirir. Bu da ancak genel iktidarın desteğiyle olur. Genel iktidarın bize söylediği kentsel dönüşüm yapacak binalarını belirle, gönder. Ve 6 ay içerisinde yık. Kendi kendimizi ihbar edersek burada biz neredeyse iç savaşa sebep veririz. Ya zaten biliyoruz %70, %75 kaçak.
Evet. En büyük handikap işte zaten burada.
Tabii ki. Tabii.
Çünkü halk şey biliyor, bana yer gösterilecek, kiram verilecek. Hatta taşınırken yol ve taşınma ücreti de ödeyecek devlet.
Alacak eşyalarını da götürecek.
Belki ben bir evim var ama hatta iki ev bile alabilirim hayali var.
Hatta bir vereceğim, 3 alacağım. Tabii millet bunu zannediyor.
Evet ama basında çıkan o ana spotlarda halka bu veriliyor.
Millet bunu zannediyor.
Halk altını okumuyor onun çünkü.
Şimdi bakın şu anda da çekim devam ediyor herhalde, değil mi?
Evet.
Basında okuduğunuz, siz basıncısınız. Siz diğer gazetelerde okuduğunuz kaç şeye inanıyorsunuz?
Buna cevap veremeyeyim başkanım ben ya.
Ben diyorum bakın okuyorum. En kötü ilçe Buca'ymış. Allah diyorum, ben de anket yaptırıyorum ya.
Evet.
Ya benim yaptırdığım anketörlerim beni aldatıyor, ya diğerleri aldatıyor. Benim yaptırdığım anketörlerin beni aldatması için beni kötü göstermeleri lazım. Başkanım 3 ay sonra gene yapalım bakalım ne var demesi lazım.
Evet.
Değil mi? Ama detayına indiğimde dediğim gibi Buca'da ise tüm belediye meclis üyelerinin değişeceği öğrenildi. Hani belediye başkanı? Yani basında Türkçedeki elastiki cümleleri kullanmak ve halkımızın da neyi nereden aldığını da bilmek ve halkımızın da okumadan ari bir toplum olduğunu bildikleri için sadece ana başlıklar ve fotoroman okur bizim fotoromana bakar.
Evet, o yapıyı. Hı hı.
Bu tip haberler buraya getiriyor. Yoksa kentsel dönüşüm olması gereken ama Eğer belediyeyi sen bununla hele hele Buca Belediyesi, Çiğli de böyledir. Çiğli'de çok kaçak vardır. Baş başa bırakırsan burada seçim meçim kazanırsın veya kaybedersin. Ama ondan ziyade bu ilçemde çok ağır bedeller olur ve bunun faturasını kimse ödeyemez.
Sizin kentsel dönüşümle ilgili hazırladığınız projeler mutlaka mevcuttur.
Evet.
Şimdi aslında yine dönüp dolaşıp aynı yere geleceğiz. Yine ben yansımıyor mu diyeceğim. Bugün bir Karşıyaka Belediyesi çıkıp projelerini bağıra bağıra anlatıyor. Bir başka belediye yine Abdülkadir Batur Bey değil mi? Doğru söylüyorum, evet. Onda da aynı şekilde yoğun bir ve ciddi projeler olarak anlatılıyor. Basında da böyle yer alıyor. Kendi söylemlerinde de bu böyle. Buca Belediyesi gene mi geri kaldı ya da duyumlarda mı bir eksiklik var?
Ben yaptıklarımızı size kitapçık halinde vereyim, okuyun. Diğer yapılanlarla karşılaştırın, vicdanen siz karar verin.
Hı hı. Evet. <laughs> Sizden duysam, şimdi duysam.
Ben zaten yaptıklarımızı, yapacaklarımızı yaklaşık bir saattir anlatıyorum.
Aa, yok, bunların dışında kentsel dönüşümdeki proje.
Ama Buca'nın üzerinden kuş geçti haberi eğer çok büyütmek istiyorsanız büyütün.
Aa, yok.
Ama Buca'nın üzerinden kuş sürüleri geçiyor.
Tercih. <laughs> Güzel, güzel, güzel.
Kuş sürüleri geçiyor. Kentsel dönüşüm olarak öncelik gene söylüyorum.
Yerinde dönüşüm.
Yaylacık ve Adatepe.
Hı hı.
Daha sonra Hürriyet Mahallesi. Çaldıran zaten kendi kendine dönüşüyor. Çünkü uçan yol geçiyor.
Yıldız Mahallesi ile ilgili ne söyleyeceksiniz?
Yıldız Mahallesi Buca'nın en hızlı gelişen mahallesi.
Evet, ben çok uzun süredir gitmiyordum ve çok şaşırdım. Çok şaşırdım.
Yıldız Mahallesi ve Bucakop imarlı gerçekten düzgün açılmış.
Evet.
Keşke yollar biraz daha geniş bırakılsaydı.
Evet.
En düzgün mahallelerimizden bir tanesi. Dolayısıyla çok hızlı geliştiği için de çok fazla hizmete ihtiyacı olan, park alanlarının oluştuğu, ancak biz de 47 mahalleye eşit davranmak zorundayız. Yıldız Mahallesi'nde hiç park yok.
Evet, tabii.
İşte 5 park oraya ama 1-2 park da diğer mahallelere de yaymak zorundayız.
Evet.
Kaldırım ve yollar olarak da önceliği veriyoruz ama diğer mahallelerin de, varoşça hitap ettiğimiz mahallelerin de ihtiyacı var. Ne var? Yüksek, yani haç serbest binalarda çok fazla insan oturduğu için de fazla ses geliyor ama elimdeki imkanlarla da bunlar olur.
Evet.
Az önce örnekler verdiğiniz iki belediyeden.
Hı hı.
Şimdi o belediyelerde kentsel dönüşüm yapmak bizden çok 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 daha kolay. Neden daha kolay? Birebir mi?
Sosyal yapı olarak da herhalde.
Bir eviniz gidiyor, iki eviniz geliyor. Evinizin değeri 250 ama iki evin değeri 2 trilyon.
Hmm.
Rantın yüksek olduğu, rayiçlerin yüksek olduğu yerlerden bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Burada öyle yerler var ki insanlar tek katlı ve üç katlı evini verebiliyor. %50, %60'ı verenler var. Niye? Bir daire işte bizim fiyatımıza 300-350 milyonu buluyor. Ama Buca'da bu 300-350 milyona daire çok çok az.
Evet.
Ama arka taraflarda işte evi yıkılacak. Bugün Göksu Mahallesi'nde yıkacağınız ev, evin değeri zaten 70-75 milyar, sıfır yaparsanız 80-85 milyar.
Hmm.
Ve de siz az önce söylediniz ya, beklenti. Beni alacak, taşıyacak, hatta belki yeni ev bile verir ve yeni araçlar bile verir. Yeni evleniyor, buzdolabı, çamaşır makinesi yeniler. Gerçekten beklenti bu. Ben hiçbir şey yapmayacağım, alacaklar beni oturtacaklar, sıcak bir yerde bekletecekler. Ondan sonra alacaklar bu ev ve bu evler senin, geç diyecekler. Ama bu böyle değil. Bunu böyle uygulayan Türkiye'de bu uygulamasını da gösterin. Bu Ankara'da örnek TOKİ'ler gösterilebilir. Ama biz İzmirliyiz, bizim özelliğimiz bu. Bizde dağlar kıyılara dik uzanır. Böyle bir şarkı var.
Evet.
Ama biz dağ başında oturamayız. Orada ağaç olmayan yerlere TOKİ'ler yapılmış. Sen hangi İzmirliyim diyen İzmirli'yi kalkıp orada oturtabilirsin? Bizde yerinde dönüşüm var. Ben burada büyüdüm, ben burada oturmak isterim. Benim soyum sopum burada. Ben kalkıp yukarılarda oturamam.
Evet.
Yani bu İzmir eğer bir pilot bölge seçilecekse üzerine gerçekten İzmir'i severek başlamak lazım. İzmirli'yi severek başlamak lazım. İzmir'i ve İzmirli'yi bilerek başlamak lazım. İzmir'le ve İzmirli ne İzmir ne de İzmirli diğer 80 vilayetin insanına benzemez. Bizim düşüncelerimiz, sosyal yaşantımız çok çok değişiktir. Ve biz uç değiliz, bunu siz de biliyorsunuz. Siz de İzmirlisiniz. Bizim sadece dünya görüşümüz değişiktir. Biz ilimizi seviyoruz, ilçemizi seviyoruz, mahallemizi seviyoruz, yan komşumuzu seviyoruz. Biz çünkü böyle büyümüşüz İzmirli olarak. O yüzden şimdi benim annem bugün 1962'den beri, benim doğduğumdan beri 325 sokakta. Onu nasıl ayırabilirsin o mahalleden? Tek katlı ev ama nasıl ayırabilirsin? Karşında apartman var, güneş gören, oraya taşıyamadım. Yani İzmirli'nin huyunu bilmek lazım. İzmirli'nin fazla yüksekte gözü yoktur. İzmirli sadece alıştığı yerde temiz bir şekilde oturur, huyudur. Komşusuna sağına soluna sahip çıkar ve İzmirli horon oynamayı çok sever. Halay tepmeyi çok sever.
Bu da mecazidir. İzmirli tek başına, neydi o tek başına oynayan? Kol bastı. Öyle saçma sapan ritmik hareketlerle tek başına oyun oynamaz.
Evet.
Halay çekmeyi sever, birbirine tutunmayı sever, birbirine omuz omuza enerjisini vermeyi ve enerjisini almayı sever. Açlığı da tokluğu da paylaşmasını sever. İzmir'in özü budur.
Evet. İzmir'deki ve dolayısıyla tabii Buca'daki arsa üretimleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi benden önceki dönemde pek çok çalışma yapılmış. Çalışmanın özü kaçağı önlemek gibi görünse bile aslında kaçak hiç önlenmemiş. Kısmen kaçak yapılan yere kendi arsana kaçak yapılmış. Fakat şulandırmalar o kadar masa başında yapılmış ki neredeyse sülaleler birbirine düşmüş.
Evet.
Arsa üretmek, az önce de dediğim gibi pek çok belediye başkanı bunu söylemez. Çünkü çevresinde daha fazla işte sen şuradan arsa al derim size. Bugün sebze halinin karşısında imara açtım. Herkese bağıra çağıra söylüyorum. Söylediğim insanlar orada 600 metreyi 80 milyara satıyorlar. Şimdi 480 milyar. Bir ay önce 80, şimdi 480.
Evet.
Ben bas bas söylüyorum. Şimdi de söylüyorum Şahin Tepesi. İşte o ayak oradan yer aldı. Ve şu anda 320 milyar lira, daha hiçbir şey yok. Plan proje 320 milyar liraya satıyor. O yan aldığı her yer gelişmeye açıktır. TOKİ'nin hemen yanı, TOKİ'den hemen. Onun bir yanı Mitever'de. Onun bir yanı Fırıncılar. Yani arsa üretimleri oralarda ve İzmir'in en sağlam zeminlerinde. Oralarda arsalar var. Şehrin içi artık sıkıştı.
Evet.
Şehrin içinde ne yaparsınız? İşte benim büyüdüğüm mahalle şurası. Bunların hepsini toplarsınız, haç serbest yaparsınız. Ama toplarsınız, haç serbest yaparsınız, öyle kolay bir iş de değil.
Evet.
Az önce siz söylediniz. Bu kadar insan ne yapacaksınız? Bu kadar insanı nasıl yerinden kaldıracaksınız? Bu kadar insan yan evinden, yan komşunda bir yıl kalacaksın dediği zaman ömründen 5 yıl vermeye razıdır olmasın diye.
Evet.
İzmir'in gerçeği bu.
Evet.
Hükümetin çok ağır karar değil, çok samimi hareketlerle inandırarak, bakın biz Londra'ya gittik. Londra'da böyle 15 yıl önce almışlar kararı, 15 yıl önce alınan kararı ikna etmişler. 15 yıl önce alınan kararı uygulayıp kent yenileme yapıyorlar. Yıktıkları binalar da bizim Karşıyaka'daki Mavişehir rayonundaki binalar. Orada oturmak için insanlar can atıyor.
Evet.
Psikolojik olarak bu insanları hazırlamanız lazım. İzmir'in özelliği budur.
Oldukça sıkıntılı ve sancılı bir süreç.
Ne kadar başarıya ulaşacak tabii ki o ciddi bir soru işareti. Herkesin gözünde öyle diye görüyorum ben. Peki İzmir'deki bu kentsel dönüşüm hareketi yerel seçimlere kurban edilir mi?
Yerel seçimlere kurban etmek isteyen yöneticilerimiz var tabii ki. Zaten bu açıklamaların sebebi de o. Bak biz kentsel dönüşüm başlattık ama belediye başkanı bir şey yapmıyor ha. Ama biz de bunu yani başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere anlatacak. Bizler de anlatacağız. Bu bir oyundur. Sizin anlatmak istediğiniz gibi alın kardeşim bak güle oynaya aman ha pamuğun içinde sizi burada tutacağız. Sonra sizi şöyle şöyle böyle bir şey yok. Oradaki insan kaçak binasında veya güçlendirme gereken binasında zaten işsiz, zaten aç. Ona altından yapılı bir dört duvara koysan ne olacak? İzmir'deki durum bu. Yani benim 3 tane 4 tane yerim olacak da tamam bunlar yıkılsın ben orada kalayım. Böyle bir şey yok İzmir'de.
Evet. Türkiye'nin birçok yerinde böyle bir şey yok tabii ki de. Kentsel dönüşümde belediyenin hazırlayacağı projelerde yerel iş adamı, yerel yatırımcı, yerel müteahhitle çalışma konusunda ne düşünüyorsunuz?
Son derece sıcak bakıyorum. Son derece sıcak bakıyorum.
Çünkü kentsel dönüşüm yasasına baktığımızda yasanın bütününde TOKİ hakimiyeti var.
Evet.
Bununla ilgili de bir işbirliği federasyon tarafından başlatıldı ve şirket kurulma aşamasına kadar gelindi. Bir takım son artık bekleyişler var sanırım. Bir şeylerin olgunlaşmasını bekliyorlar herhalde. Benim gönlümde bizim kendi müteahhitimizden yana çünkü. Kendi memleketlerinde kendi insanımız kazansın istiyorum. Sizi bu konudaki görüşleriniz...
Yerinde ve yerindeki ticaret adamı yerinde dönüşüm.
Hı hı.
TOKİ'nin İzmir'de yaptığı başarı ve başarısızlıklar ortada. Biz Buca'da yaptığı 1746 konutla ilgili Sayın Çevre Bakanımız bizzat devreye girip ruhsatını nasıl verdiğini çok çok iyi biliyor.
Evet.
O da TOKİ'nin bir hatasıdır. Ve TOKİ müteahhitlerin bir hatasıdır. TOKİ de alıp bir müteahhite veriyor. Herkes yaşıyor. Bizim İzmir Valimiz dahil. Aynı toplantıda şimdiki Sayın Bakanımız var.
Evet.
Şehircilik Bakanımız, İzmir Valisi, Büyükşehir Belediye Başkanı ve ben de varım. O TOKİ'nin başından neler geçtiğini hepimiz biliyoruz. TOKİ TOKİ deyip de TOKİ görüntüsü altında bazı kişilere rant sağlamakta zaten herhalde büyüklerimizin gözünde yoktur ama TOKİ demek de bunu getirir. TOKİ müteahhiti olmanın bir ayrıcalığı olmaması lazım.
Evet.
Müteahhit müteahhittir ve yerinde olan müteahhittir. Benim de ziyaretime geldi arkadaşlarımız. Federasyon olarak geldiler.
Hı hı.
Ben ille bir model oluşturulacaksa adı TOKİ olmaz, BUKİ olur.
Veya Mokyalı, Gölcük fark etmez ama Buca'daki müteahhitlerin ortaklaşa yapacağı bir şirket altında memnuniyetle ve böylelikle psikolojik olarak da insanlarımızı hazırlamak bizim için de daha kolay olur.
Evet.
Ancak şunu bir daha söylüyorum. Gazete başlıklarıyla vesaireyle bu iş oldu bitti hazır, böyle bir şey yok. Ortada sadece bir niyet var. Bir yemek pişirme niyeti var ama daha tencere, tava vesaire, un, şeker, helva bir şey yok. Bu niyet hepimizde var.
Evet.
Ama niyetli olmuyor. İcraata geçirecek söylemleri eyleme geçirebilecek güçlü iradeler gerekiyor. Ve samimi iradeler gerekiyor.
Peki bu aşamaya gelmiş bir söylem, bu aşamaya gelmiş bir hareket başlangıcının sonucu olumsuz olduğu takdirde halkın tepkisi ne olacaktır?
Onu hep beraber göreceğiz.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben bir kez daha teşekkür ederim.
Size son olarak
Dergimize öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum.
teşekkür ediyorum.
Sonunda İzmir'le biten bir dergide Buca olarak yer almak ve kendi ilimin dergisinde kendimi anlatma, ifade etme şansı yakalamak. Bu şansı da bana yakalattığınız için başta derginize ve şahsınıza teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.